Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gül bakımı ve üretimi hakkında sizlere bildiğim kadarıyla bilgiler vereceğim. Öncelikle güllerimi biraz göstereceğim ve güllerdeki en büyük sorunumuza da değineceğim. Şu an bizim güllerimizde de var. Gördüğünüz gibi yaprak biti. Şu an çok net gözükmüyorlar. Ama üzerlerinde o boncuk boncuk böyle küçük küçük gözüken şeyler yaprak biti arkadaşlar. Onlarla mücadeleyi de anlatacağım. Öncelikle şöyle bir güllerimi göstereyim. Bizde bayağı gül var arkadaşlar. Çoğusu çiçeklendi. Gördüğünüz gibi şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bu da beyaz gülümüz. Tabi beyaz olduğu için biraz parlıyor, çok gözükmüyor. O da açıyor arkadaşlar. Bazıları geçti tabi. Ama tekrardan çiçekleniyorlar. Budadıkça çiçek açıyor güller. Güller zaten genelde aşağı yukarı 9-10 ay gibi çiçekli kalıyorlar. Budadıkça da çiçek açıyorlar dediğim gibi. Böyle değişik renklerimiz var. Ayrıca şurada çelikten ürettiğimiz güllerimiz de var arkadaşlar. Gülleri çelik ve tohumla da üretebiliyoruz. Şunlar da çelikten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler de bu şekilde çelikten güllerinizi üretebilirsiniz. Ayrıca tohumla da üretebilirsiniz. Ancak tohumdan çok fazla çimlenme oranı olmadığı için tohumla üretimi pek yapılmıyor. Genelde çelikle üretiliyor. Çünkü tohumla dediğim gibi çimlenme oranı çok düşük olduğu için, ama çelikle kolay bir şekilde güller tutuyor. Gördüğünüz gibi bizim de bayağı yaptığımız çeliğimiz de var. Hemen videoyu çok uzatmadan gülün bakımına da geçelim arkadaşlar. Gülün bakımı aslında çok zor değil. Kolay bakılan bir bitki diyebiliriz. Aslında gülün istediği ortamı sağlarsanız size bol bol çiçek verecektir. Güller normalde güneşli ve esintili, yani rüzgarlı alanları sever. Ancak sizin böyle bir ortamınız yoksa, mesela bizim burası güneş görüyor ancak alçakta olduğu için esinti olmuyor, rüzgar olmuyor. O yüzden fazla güneşten yanabiliyor güller. Biz daha böyle ışığı daha çok alan, ancak dediğim gibi yani kısaca çok güneşli ortamda bakmıyoruz. Çünkü güneşli ortamda yanıyorlar. Ama siz mümkün olduğunca güneş gören ve rüzgar alan bir ortamda bakarsanız daha da güzel olacaklardır. Şimdi gülün problemine geçelim. Şu hastalığına.
Onu da yok etmenizin, yani yok etmeniz derken tamamen geçiremezsiniz. Sürekli olur ancak eskisine nazaran daha çabuk, daha kolay kontrol edebilirsiniz. Biz kimyasal ilaç kullanmadığımız için size doğal olan bir tarif vereceğim. Arap sabunu yapabilirsiniz bu gülleriniz için. 1 litre suya, 1 litre suya bir çay kaşığı Arap sabunu karıştırıp güllerinize sürekli uygulayabilirsiniz. Ama Arap sabunu tam olmayacak arkadaşlar. Yani tam bir çay kaşığı olmayacak, dolu dolu. Böyle silme olacak. Ona da dikkat edin. Çok fazla koymayın. Hemen güllerin budamasından da bahsedeceğim. Güllerin çiçeği geçti diyelim arkadaşlar. Onlara hemen bir iki boğum altından budayarak tekrar çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Yani şöyle şu ara şeyler boğum oluyor arkadaşlar. Şu gördükleriniz şöyle şu yaprakların bulunduğu noktalar boğum oluyor. Şuralar. Oralardan budayabilirsiniz. 2 veya 3 boğum altından. Evet arkadaşlar, gül bakımı bu kadardı. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.